Online bir insan, ona göre Günsan. Influencer bir insan, ona göre Günsan. Havalı bir insan, ona göre Günsan. Yoğun bir insan, ona göre Günsan.
He, sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre Günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Formasyon serisinin bu bölümünde Galatasaray Sivasspor maçını konuşacağız. Yine Galatasaray'ın beklediğim on bir ki ideal on bir artık. Ee, kenarda duruyor. Onun üzerine konuşacağız. Artık ligin finaline çok az kaldı. dört maç kaldı sadece. Galatasaray'ın çok ciddi bir avantajı var. dört puanlık bir puan avantajı var. Ee, bununla birlikte Fenerbahçe'den önce maçını oynayacak, oynayacak olması bence psikolojik anlamda yine bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, yine geçtiğimiz haftada olduğu gibi maç fazlasıyla farkı yediye çıkartınca Fenerbahçeli oyuncuların üzerinde bir tık daha fazla stres yüklenecektir diye düşünüyorum. Ee, yani hem stres yüklemenin dışında biraz da ya Galatasaray bu işi bırakmıyor galiba gibi bir moral bozukluğu da olabiliyor takımlarda. Yani kovaladığınız, sizin önünüzde olan takımın e, maçlarını kazanmaya devam etmesi sizin oynayacağınız maçı psikolojik anlamda etkilediğini düşünüyorum. E, ama tabii ki burada Galatasaray için önemli olan kendi maçlarını kazanması artık e, ve bu avantajını sonuna kadar koruması ve o maçlardan ilki Sivasspor maçı olacaktır. Zaten bu maçtan sonra, bu haftadan sonra artık her takım aynı saatte oynayacak, yarış içerisinde olan takımlar. E, yani son kez oluyor aslında iki şampiyonla oynayan iki takım farklı günlerde oynaması. E, biz de bu maçı birlikte konuşalım. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğen butonuna basmayı unutmayalım diyelim. E, şimdi Sivasspor'un bir büyük takıma karşı nasıl oynadığını çok yakından biliyoruz. Fenerbahçe'den puan alırken yani oynadığı oyun tarzı gayet açıktı. Beşli bir savunma attı ve tartışmasız bir beşli. Yani üçlüden beşliye dönen değil. Bazen üç beş iki ya da üç altı bir oynayan takımlar olur. Kanat bekler top rakibe geçince zaten otomatikman beşler ama Sivasspor gerçekten beşli oyun oynadı Fenerbahçe'ye karşı. Önlerinde iki orta saha. İki tane çabuk kenar forvet. Bir de hemen hemen her şey yapan güzel, iyi bir santraforları var Manay. Bu sezonun en büyük çıkışlarından bir tanesi. Onun da hem savunma arkasında koşu kabiliyeti var, hem kendi başına gol üretme kabiliyeti var. Hatta frikikten bile atıyor. Gerçekten enteresan bir çıkış içerisinde. Ee, hem onun yeteneklerine bırakıp işi hem de iki tane kenar forvetin hızına bırakıyor Sivasspor. Ee, rakip kale etrafında pozisyon üretebilmek için. Galatasaray'ın o yüzden nasıl bir takımla karşılaşacağı aşağı yukarı belli. Galatasaray'ın da nasıl bir oyunla ve nasıl bir on birle sahaya çıkacağı da belli. Sadece bir tane sürpriz olabilir mi diye bir beklentim var. Onu ona geleceğim. Hücum tarafından başlayalım.
Çünkü ilk soru bu olmalı. Kapalı, katı Sivasspor savunmasına karşı Galatasaray zaten ne oynayacağını biliyoruz. Sete yerleşecektir. Topu çabuk bir şekilde geri kazanmaya çalışacaktır. Ama önemli olan e, Sivasspor savunmasını kırabilecek yetenekler kimler olur burada? Kimler ön plana çıkar? Şimdi ben yine Fenerbahçe maçını referans alacağım. Fenerbahçe maçında ilk kilidi kıran golün çeşidine bakacağım. Bir de maçın en etkili oyuncusuna bakacağım. E, maçın en etkili oyuncusu İrfan Can Kahveci'ydi. E, kilidi kıran golde, ilk golde Fred'in uzaktan ceza sahası dışından attığı gol olmuştu. Aslında bu biraz Sivasspor'un defolarını da tarif ettiğini düşünüyorum. Şöyle ki beşli bir savunma hattı var ama orta sahası o kadar enerjik değil. O kadar iki tane altı numara öyle oynuyormuş gibi hissettirmedi bana Sivasspor. Tamamen o savunmacılığıyla savunma yapmaya çalışıyor ve ceza sahası içerisinde kalabalık oluyorlar. Ama ceza yayın hemen önünde şut fırsatı verebiliyor Sivasspor. Orada topla hem sallanabilecek hem İrfan Can Kahveci gibi e, rakibin eksilttikten sonra kilit paslar bırakabilecek, uzaktan şut atma becerisi olabilecek bir oyuncu grubuna sahipseniz santraforun arkasındaki üçlü hatta Sivasspor'a karşı avantajlı hale gelirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi Galatasaray'a bakıyorum ben. Mauro Icardi'de bile bu özellik var. Bile diyorum çünkü bir dokuz numara ama bir ön, hani daha yakın zamanda iç sahada ceza sahası dışından plaseyle attığı gol var. Hakim Ziyech'in olayı bu. Mertens gayet ceza sahası dışından gollerle buluşan bir adam ki yakın zamanda o da attı. Barış Alper'de bu özelliğin olduğunu biliyoruz. Yani hazırlık maçlarında daha çok gördük. Böyle ceza sahası dışından önemli goller, gollerini. Hatta Süper Kupa maçında oynanmadığı sonra kendi arasında oynandı ya Galatasaray. Kendi arasında böyle yedeklerle bir maç yaptı. Orada bile hani Barış Alper bu özelliği gösterdi aslında. Solunu alıp uzak direğe attığı golde. Ee, Barış Alper'in de bu özelliği var. Topla sallanıp şut atma özelliği var. Hatta Kerem Demirbay'da da bu özellik var. O yüzden ben ceza sahası dışından Galatasaray'dan bir gol bekliyorum bu maçta. Sanki en ideal gol çeşidi bu olacak gibi gözüküyor Sivasspor'un oyun yapısına bakınca. Hatta şunu da söyleyelim. Bence Günsan'la maçın anahtar oyuncusu da tüm bu sebeplerle Hakim Ziyech. Çünkü e, referans aldığımız maçta maçın yıldızına ve kilidi kıran gole bakılınca bütün yollar Hakim Ziyech'e çıkıyor. Hem bir kere yetenekli bir oyuncu. Kapalı savunmaya karşı dar alan becerisi olan oyuncular çok daha kıymetli oluyor. Evet, Hakim Ziyech e, mesela işte Bayern Münih deplasmanı gibi durumlarda tabii ki yine aklını ortaya koyduğunda, pas bağlantılarına dahil olduğunda katkısı oluyor takıma ama işte uzun metrajlı dribling yapamadığı için, topu vurup gitme özelliği çok fazla olmadığı için kısa metrajlı adam eksiltiyor Hakim Ziyech. Önünü boşaltana, boşaltacak kadar, bana kadar var diyor. Bana kadar var. Önümü boşaltırım, sonra kilit pas atarım ya da şut atarım. Yani dar alan becerisi var ama toplu uzayamıyor.
Zaten Sivasspor savunmasına karşı inanılmaz toplu uzayacak bir adama ihtiyacınız yok. Dar alan becerisine ve birleşik hareketle çalımdan sonra final hareketi yapacak oyuncuya ihtiyacınız var. O yüzden burada kapı direkt olarak Hakim Ziyech'e çıkıyor. Onun performansının çok kritik olacağını düşünüyorum. Hatta son dönemde onun performansı komple bu dönem için, Nisan ayı için, Mayıs ayı için kritik de. Çünkü artık bir tık daha hem stres boyutu artıyor, hem takım aynı enerjide olmuyor. Topu geri kazanırken aynı takım presini yapamıyorsunuz. Biraz daha gittili geldili maçlar oluyor. O zaman tamamen yeteneğe kalıyorsunuz. Rakibinize o yetenekte oyuncu yoksa onlar skor yapamıyor. Skoru siz yapıyorsunuz. Adana Demirspor maçında olduğu gibi Hakim Ziyech'e olan ilk golü attı gibi bir durum oldu. Burada da benzer şey olabilir. Ee, hem ceza sahası dışından şut tehdidiyle hem de kilit pas tehdidiyle arka direğe Barış Alper'i topla buluşturup, buluşturma ihtimali olan arka direğe yapacağı kesme ortalarla Hakim Ziyech maçın en e, önemli oyuncusu ve anahtar oyuncusu olacaktır diye düşünüyorum. Bununla birlikte Mauro Icardi'nin varlığı zaten bu tip aylarda çok kıymetli. E, en son tek pas içeriğinde bahsetmiştim. Mauro Icardi'nin Nisan ve Mayıs aylarındaki performansının bir tesadüf olamayacağını, e, Batistuta'dan alıntılarla ki izlemenizi tavsiye ederim. Yani on dört maçta son iki sezon Nisan-Mayıs aylarında on dört maçın on ikisinde golle buluşuyor bu adam. E, hatta Nisan ayında da hepsinin akan oyunda. Boş geçmiyor. Bütün maçlarda gol atıyor ve hepsi akan oyunda. E, önemli bir performans yükselişi ve tam zamanında yine geçen sezon olduğu gibi tam zamanında e, Nisan modunu açan bir Icardi izliyoruz. Onun da varlığı tabii ki kritik olacak Sivasspor karşısında. O kalabalık savunma içerisinde yakaladığı fırsatı golle buluşturmak adına. Ee, Barış Alper Yılmaz için bahsettim. Evet, e, onun en büyük artısı son dönemlerde altını çizdiğim gibi artık sadece bir enerji katan, enerji bombası, tempo bağımlısı bir oyuncu değil, kenar forvet değil. Aynı zamanda yetenekle de problem çözen bir oyuncu. Burada yine biraz daha tempodan ziyade yeteneğine başvuracaksınız. Ee, çünkü Barış Alper'de daralan becerisi var. Stiline tezat bir şekilde, olumlu anlamda tezat bir şekilde kalabalık arasına da girip çıkabiliyor. Zaten bir maçta iki tane aynı golden attı kalabalık arasında uzak direğe attığı gollerle. Sol forvet bölgesinden. Yine benzer girişimler yapacaktır. Bir de e, yani Pendik Spor maçını İbrahim Üzülmez'in açıklamasını hatırlıyorum. Belki orada tabelaya yansıtacak bir performansı gözükmüyordu Barış Alper'in ama bizi en çok yıpratan oyuncu o demişti. Onun o durmaması, ki bunu da tek pas içeriğinde değerlendirdim. Onun durmaması, sürekli aldığı topla driblinge kalkması, fiziğini kullanması, ikili mücadelelerde çok başarılı olması, hem ikili mücadele girme isteği var. Sürekli yirminin üstünde ikili mücadeleye girişimi var ve çoğunlukla başarılı oluyor. E, ve Icardi'nin ceza sahasına çıkıp topla buluştuğu anlarda, ki o da son dönemde bunu çok sıklaştırdı.
Kale alanı içerisinde, ceza sahası içerisinde Barış Alper'in varlığı rakibe, yani yine bir santrafor var burada korkusu yaşatıp Icardi'yi daha fazla demarke pozisyonu bırakmasını sağlıyor. Ee, mesela bu görüşüm sosyal medyada düştüğü zaman bu tip çok şey gördüm e, yorumlarda. İşte Kerem Aktürkoğlu da durmuyordu. O da çok koşu yapıyordu. Yani ne farkı var diye. E, en büyük fark bu. Kerem Aktürkoğlu ceza sahası içerisindeyken stoperler orada bir santrafor varmış gibi bir tehdit hissetmez. Yine odak Icardi'ye kayabilir ama Barış Alper fiziğiyle de bir santrafor var tehdidini hissettirir. Yani kenar orta gelirse eğer stoperler onu demarke pozisyonu bırakırsa topa çıkıp kafayı vurabilir yani. Ee, daha forvet, daha santrafor olduğu için Icardi'yi daha rahat ettirdiğini düşünüyorum. E, Dries Mertens yine zaten son dönemdeki en formda oyunculardan bir tanesi. İstikrarlı bir şekilde maçın adamı adaylarından bir tanesi oluyor. E, yine onun kilit açıcı özelliğine ihtiyaç olacak. Tıpkı Ziyech için bahsettiğim şeyler aslında Mertens için de geçerli. Dar alan becerisi var. Rakibinden kurtulup gol vuruşu yapma becerisi var. Ee, onun da tabelayı bozma ihtimali olan oyuncular arasında yazabiliriz rahatlıkla. Orta sahada yine Kerem Demirbay'la devam eder Okan Hoca. Orada e, canlı yayınlarda da karşılıklı konuşuyoruz. İşte farklı bir çözüm olabilir mi? Davinson oraya kaydırılabilir mi? Berkan'a biraz daha şans verilebilir mi? Çünkü topsuz oyunda Kerem Demirbay'ın biraz sallandığı aşikar. E, orta saha biraz daha tempo düşük olunca rakipler, Galatasaray'ın rakipleri daha fazla şut fırsatı bulmaya başladı. E, ki genellikle Kerem Demirbay da maçta en çok çalım yiyen oyuncuların başını çekiyor son haftalarda. Orada biraz evet direnci azaldı Kerem Demirbay'ın ve rakibe pozisyon veriyor, veriyor Galatasaray oradan. Ama Okan Hoca burada Kerem Demirbay'ın ayak tekniğini tercih ediyor. Topla olan kabiliyetini tercih ediyor. Sonuç da alıyor mu? Bugüne kadar aldı. Aldı yani. Adana Demirspor maçında da aldı. Evet, oradan pozisyon verdi Galatasaray. Gol olmadı. Muslera ayakta tuttu. Ceza sahası içerisinde Kerem Demirbay o fırsatı buldu. Çatala vurdu çaprazdan. Yine bunu tercih edecektir ve önceki maçlarda olduğu kadar da problem olmayacağını düşünüyorum ben. Çünkü e, Sivasspor orta sahada rakibe basayım, hemen toplu uzayayım diyecek bir oyun tarzında sahip değil. Daha gömülü oynayacak, daha derinde oynayacak gibi gözüküyor bir sürpriz olmazsa. E, daha çok kenarlardan uzun toplar ve driblinglerle çıkmaya çalışacak kenar forvetleriyle ya da Mana'ya uzun top, işte Koita'ya uzun top. Bu şekilde çıkmaya çalışacağı için her zamanki e, karşılamak zorunda kalmayacak Kerem Demirbay sanki merkezde. İşte oradaki sekiz numaraları karşılamak zorunda kalmayacak rakibin hücumu geçişlerinde. E, aksine tam tersi rakip gömülü oynarsa Kerem Demirbay'a en iyi yaptığı iş olan ceza sahası dışından şut fırsatı daha fazla gelecektir bu maçta. E, ki Torreira'nın yanına yazılan sekiz numaralara göre en büyük farkı bu Kerem Demirbay'ın bugüne kadar.
E, ceza sahası içerisine çok fazla koşu yapabiliyor ve yayın oralara geldiğinde skora desteği çok daha fazla yüksek oluyor Kerem Demirbay'ın. Sergio'nun da böyle bir girişimler oluyordu ama hep direğe vuruyordu o <laughs> genellikle. Yani tabelaya dönüşmüyordu. Onun da stili buydu ama e, Kerem Demirbay daha tabelaya dönüştürüyor gol vuruşu becerisi sayesinde. Ve Sivasspor'un yine oyun formatına bakılınca Kerem Demirbay'ın önceki maçlara nazaran daha iyi maç çıkarma ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Torreira yine her zamanki e, işi yapacak. O da orta sahada dönen topları alacak ve atakları tazeleyecek bir oyuncu rolünde olacak. Burada her ne kadar Hakim Ziyech, Mertens, Icardi gibi kilit açıcı, yetenekle kilit açıcı oyuncular öneminden bahsetsek de bu tip maçlarda kapalı oynayan rakiplere karşı sizin daha fazla gol fırsatı bulmanız için evet yetenekli oyuncu ihtiyacınız var ama sürekli atakla tazeleme ihtiyacınız var. Yani bir atağı çok fazla rakibin şutuyla sonuçlandırmadan, e, mesafeleri o kadar açmadan atağı yaptınız, kenar orta yaptınız, rakip uzaklaştırdı, dönen top sizde. E, ya da şut attınız, out oldu, kaleci atışı, dönen top yine sizde. E, ara pası vermeye çalıştı, stoper araya girdi, orta sahadan çıkmaya çalıştı, dönen top yine sizde. Bunu yapmaya başarırsanız o atakların sıklığı daha artar ve rakibin e, duvarını daha fazla sallamış olursunuz. O yüzden Lucas Torreira'nın burada dönen, dönen topları alma başarısı ne kadar yüksek olacaksa Galatasaray'ın o kadar rakibin kilidini kırma ihtimali olacak. Tam da buradan savunma hattına gelelim ve yani ilk on birde bekle, bekleyebileceğim tek sürprizi anlatayım size. Ee, ki Davinson'dan bahsediyorum. Davinson'un yani tabii ki sürpriz olmaz yani. Davinson zaten sezona ana takımla başlayan, A takım direkt ilk on bir stoperi olarak başladı ama son dönemde Nelson inanılmaz formu var. İstatistiksel olarak da korkunç durumda. Olumlu anlamda korkunç. Korkuncu hep ben şey olarak da kullanıyorum. Pozitif anlamda da kullanıyorum. Ee, korkunç bir ikili mücadele başarısı, hava topu başarısı, atak kesme başarısı var Nelson'un. Ama kendi kalesine yakınken yapıyor bunu daha çok. Şimdi Sivasspor'un yine oyun tarzını düşünüyorum. Ee, çoğunlukla uz- uzun topla çıkacak Sivasspor. Çok gömülü oynayacak gibi gözüküyor. E, bu ne demek? Stoperlerde biraz kendi kalesine yakın savunma bilgisinden ziyade kalesinden uzakta oynamayı bilen, rakibin uzunlarını karşılayabilecek, hem hızıyla sarkan topları gidebilecek, hem de orta sahada çıkacağı kafa toplarıyla karşılayabilecek. Bununla birlikte karşıladığı ya da önde kestiği atakları, orta saha civarında kestiği atakları bir stoper keserse onu doğru yönlendirecek bir oyuncu daha önemli hale geliyor. Bu da Davinson Sanchez'e çıkıyor buradaki kapıda. Yani yine Sivasspor oyun formatını düşününce Davinson'un bu maç için daha ideal bir stoper olacağını düşünüyorum. Ee, hem savunma çizgisini orta sahaya çekip Kerem Demirbay ile Torreira'nın işini rahatlatır. Hem Galatasaray'da daha fazla e, önde karşılamayla top kazanmasını sağlar. Mesafeleri o kadar aşmaz. O kadar koş koşa çevirmez. E, ve rakibi, rakibe yapılacak baskıyı da arttırır diye düşünüyorum ben Davinson Sanchez'in. Bir de şöyle bir durum var.
E, ben Okan Hoca'nın Karagümrük ve Fenerbahçe maçlarını yine Nelsson'u tercih edeceğini düşünüyorum. Yani oralarda e, Nelsson'u saklamak isteyebilir. E, sarı kart ceza sınırında iki oyuncu da, hem Davinson hem Nelsson. E, Nelsson'un böyle olası gittili geldili uzun toplu işte çabuk hücumcuları var Sivasspor'un. Olası bir sarı kart riskini de almak istemeyebilir belki. Hem bu oyuna uyumasıyla, bu maça uyumasıyla hem de Nelsson'un e, sarı kart riskinden de uzaklaştırıp hem de biraz dinlendirip diğer kritik maçlara saklama fikri olabilir diye düşünüyorum. Bir de böyle ana planda düşündüğü oyuncuları aşırı kenarda bırakmayı tercih etmiyor Okan Hoca. Sanki bugüne kadar hep öyle gördük. Bir şekilde arada bir on bir fırsatı veriyor. Tabii ki ligin finalinde zıpırt değiştirilmez on bir ama Davinson zaten aslında normal şartlarda oranın oyuncusu olduğu için bu maçlık ona dönebilir. Yani ilk on birde görürsem ben şaşırmam. Tek değişiklik o olur gibi gözüküyor. Ee, yani aslında Sergio Aurier'de de bir canlılık görseydik, Kaan Ayhan yerine belki bu maçlık Sergio Aurier, kenar orta becerisi vesaire yine Kaan'ı dinlendirmek adına bir tercih olabilir miydi diye düşünüyorum. Ama zannetmiyorum. Çünkü Kerem Demirbay'da olduğu için Türk oyuncu konusunda sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yani Barış Alper, Kerem Demirbay, Abdülkerim'i var zaten. Yani normal şartlarda bir yabancı sağ bek yazabiliyorsunuz ama hiç iyi bir görüntüsü yoktu en son on bir fırsatı bulduğunda. Dönen toplarda çok aksıyordu gibi geldi bana. O yüzden orada bir orada bir sürprize açık olursunuz. Kötü bir sürprize açık olabilir Galatasaray. Yani Nelsson Davinson değişiminde olumlu anlamda bu maçın üzerinde bir değişim olabilir. Ama e, Kaan Ayhan şu anda en sigorta sağ bek gibi gözüküyor. E, hatta Kaan Ayhan biliyorsunuz tedaviyi erteledi turnuvada da oynayabilmek için. Yani turnuvada da İsmail'in de sakatlığından sonra ciddi bir şekilde on bir fırsatı doğdu ona. Yani orta sahada da on bir fırsatı doğdu. Hatta sağ bekte de düşünebilecek bir oyuncu. Eğer Ferdi sol bekte oynatılırsa. Yani ben şeye katılmıyorum çünkü stoperimsi bir sol bek, sağ bek Ferdi ikilisine işte Cenk sol, sol bek oynuyordu en son. E, resmi maçlarda Ferdi sağ bek oynuyordu. Bence Ferdi sol bek. Eğer Barış Alper ön tarafta kullanılacaksa ki son dönemde öyle bir form artışı var. Kaan Ayhan hem sağ beke hem de orta sahaya lazım gibi milli takımda. E, o yüzden o da bu ritmini de korumasını isteyecektir. Ki iyi de bir ortalama tutturdu diye düşünüyorum. E, Derrick Köhn yine bu tip rakiplere karşı önemli bir hücum silahı. Hücum silahı. Yani Galatasaray aslında oyun kurarken Derrick Köhn sol forvet gibi oynuyor bayağı. Kaan Ayhan biraz daha üçüncü stoper gibi kalıyor. Daha sigorta gibi kalıyor. Hatta e, daha önce Akanji örneğini vermiştim yani. Akan oyunda Akanji ya da Stones'u bu şekilde kullanıyor Guardiola. Akan oyunda biraz daha ekstra altı numara gibi. Top kendisindeyken Kaan Ayhan da orta sahaların yanına yaklaşıyor ya da stoperlerin yanına yaklaşıyor. Biraz daha merkeze de yakın oynadığını görebiliyoruz. Ama Derrick Köhn direkt çizgiye basan bir sol forvet gibi rol alıyor. Yine kapalı oynayacak rakibe karşı onun kenar ortası, e, topla korkusuzca aralara dalması. Bir de Derrick Köhn şunu da göstermeye başladı.
Böyle klasik, atletik e, bek bindirmeleri de yapmıyor. Daha doğrusu bek hücumları yapmıyor. Nedir klasik atletik bek hücumları? Topu önüne atarsın, koşar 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 ortaya çevirir. Koşar koşar ortaya çevirir. Dönen topu bir daha almaya çalışır. Ama Derrick Köhn gerçekten aklında kullanan bir oyuncu. Icardi'nin ceza sahası dışına attığı o golde e, Mertens final servisini yapıyor ama Derrick Köhn orada gelişi güzel topu ortaya çevirmektense direkt pas çıkartıyor Mertens'e kale alanının önüne doğru. E, onu o da rakipler için ürkütücü bir sol bek aslında bu özellikleriyle. Hem çabuk hem aklını kullanıyor hem topu vurma becerisi de gayet iyi. E, yani devre arasında zaten çok kritik bir hamle oldu Derrick Köhn'ün Galatasaray'a eklenmesi. E, kalede de zaten yine e, şampiyonluk yolundaki modunu açmış bir Fernando Muslera performansı görüyoruz. Olağanüstü bir Adana Demirspor maçı çıkarttı. Ve burada da yine performans kritik olacak çünkü Sivasspor'un şutu demek net pozisyon demek olacak muhtemelen bu maçta. Hani öyle bir maç bu. Tıpkı Galatasaray eleme maçlarında oynadığı durumlar gibi. Orada da hani savunma önünde oynuyordu. Rakipler sürekli o Yavuz stil akacak böyle tek forvetlerle oynuyordu ya. Sivasspor da öyle oynayacak. O yüzden isabetli şut demek, pozisyon demek net pozisyon olacaktır Sivasspor'un. Çünkü şu demek olacak. Savunma arkasına birisi sarkabilmiş, topla gidebilmiş. Net pozisyona girmiş, şut açısını yakalayabilmiş. O yüzden orada da Muslera'nın tekrardan e, hele ki skor işte hala dengedeyse sıfır sıfır ya da bir sıfır öndeyse Galatasaray, orada yine Adana Demirspor maçındaki gibi ayakta tutan performansını bekleyecektir Galatasaray diye düşünüyorum. E, yani bu şekilde bir beklentim var benim Galatasaray Sivasspor maçına dair. İlk on bir zaten çok yoğun kafa patlatmaya gerek yok. İlk on bir aşağı yukarı belli. Hatta tamamen belli. Tek bir sürpriz olabilir mi, ne olabilir diye düşündüğümde e, karşıma Davinson ihtimali çıktı. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Hem bu savunma tercihi konusunda hem hücum hattı, sizin anahtar oyuncunuz kim? Bu konulara dair yorumlarınızı bekliyorum. Maçtan sonra maç ertesinde görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.